Gerçekten ortaya koymuş olduğunuz vaatleri gerçekleştirebileceğinize inanıyor musunuz? Sedat Kılınç vaatlerinin hepsini yerine getirebilir mi?
Tabii projelerimizin hepsini kamuoyuna duyurmaya çalıştık. Bir endüstriyel kalkınma projelerimiz var bizim. Endüstriyel kalkınma projeleri içerisinde yapacağımız fabrikalar var. Bunlardan biri endüstriyel kenevirden kağıt üretim tesisi, biri dondurulmuş patates üretim tesisi, biri güneş enerjisiyle sera projemiz, diğer bir projemiz mandıra projesi. Bunların hepsine baktığımızda bizim sloganımız olan üreten belediyecilik bakış açısıyla bakıyoruz. Şu anda ülkemizde böyle bir bakış açısını göremezsiniz. Belediye başkan adayları çıkıp şunları ifade ediyorlar. Yol yapacağız, kaldırım yapacağız, işte şurada sosyal tesis yapacağız vesaire. Tabii ki bunlar da belediyenin asli görevleri arasında ama bizim için en kolay kısım bu. En ihtiyaç duyulan kısım şu anda nedir? İstihdam ihtiyacı. Ciddi bir işsizlik var. Önce bunu çözmemiz lazım. Refah, belediye başkanının görevleri arasında bulunduğu beldenin, ilçenin veya şehrin refahını düşünmek zorunda, güvenliğini düşünmek zorunda. Bu da görevlerinden biri. Biz olaya bu bakış açısıyla baktık. Biz üretmezsek kazanamayız. Üretmezsek işsizliğe çözüm bulamayız. Üretmezsek halkın refahını arttıramayız. O yüzden az önce sıraladığım bu üretim tesisleriyle geliri arttıracağız. İnsanların şu anda yaşadığı bu açlık problemini öncelikle çözüm bulacağız. on bir bin kişiye istihdam sağlayacağız. on bir bin kişi Melikgazi bölgesinde çok ciddi bir rakam. Bakmakla mükellef olduğu insanları da sayarsak, dört kişiyle çarparsak neredeyse elli bine, kırk dört bin gibi bir rakam çıkıyor. elli bine yaklaşan bir istihdam var. Peki burada gelir ne olacak? Yoksulluk sınırının altında kesinlikle maaş vermeyeceğiz. Şu anda yoksulluk sınırı elli bin liraya dayandı. Biz de elli ile yetmiş bin lira arasında değişen maaşlarla on bir bin kişiye iş sahibi yapacağız. on bir bin kişiye istihdam sağlayacağız bu projelerle. Ayrıca da belediyenin gelirini beş kat arttıracağız. beş kat arttırdıktan sonra acil çözülmesi gereken sorun ne? Diğer bir projemizden bahsedeyim. beş bin dar gelirli vatandaşımıza ev projemiz. Burada ne yapıyoruz? Bir taraftan üretiyoruz, kazanıyoruz. Geliri arttırıyoruz. Dar gelirli vatandaşımızdan da şu anda açlık problemi yaşayan artık kirada oturduğu için karnını doyuramayan vatandaşımızı ev sahibi yapacağız. Oradan da gelir olacak. Tabii buradan da cüzi bir ücretler alacağız ama belli bir kısmını belediye karşılayacak. Çünkü bu bizim vatani görevimiz, bu bizim milletimiz. Bu insanlar mülteci değil, kendi vatandaşımız. Çarşıda, pazarda gezdiğimde bu vatandaşlarımızın artık karnı doyuramadığını görüyoruz. Bu bizim milli bir sorunumuz. Bu bir vatani bir sorun, bu insani bir sorun. Yani bunu bir an önce çözmemiz lazım. O yüzden gelirini, kaynağını az önce anlattığım tesislerle, fabrikalarla karşılayacağımız belli bir kısmını bizim karşılayacağımız, belli bir kısmını Evine oturduktan sonra dar gelirli vatandaşımızın karşılayacağı ev projemizi yapacağız. Diğer projelerimiz yine sosyal sorumluluk projeleri dahilinde Melik Kart diye bir projemiz var. Melik Kart'ta ne yapacağız? Öğrencilerimize burs vereceğiz. O karta aylık üç bin T L yükleyeceğiz, destek olacağız. Emekli olup şu anda on bin lirayla yaşam mücadelesi veren, evi de kira olan vatandaşımıza, emeklimize de aylık üç bin lira Melik Kart'la ücret yatıracağız. Ayrıca hem dar gelirli ailelerimize, hem öğrencilerimize, hem de o kirada yaşayan emeklilerimize başka desteklerimiz de olacak. Günlük bir litre süt vereceğiz. Melik Restoran diye şehrimizin Melikgazi bölgesinde birçok bölgesinde açacağımız restoranlarla o dar gelirli insanlarımızı, emeklilerimizi mesela belli bir yaşa gelmiş ve eşini kaybetmiş insanlarımız var. Bunu çok duyuyoruz sokakta. Eşini kaybetmiş bir amcamız diyor ki ben yemek de yapamıyorum. İşte otuz sekiz T L'ye Melik Kart'la üç çeşit yemek yiyebileceği restoranlar açacağız. Çünkü bu millet, bu millet bunları hak ediyor. Bu millet açlığı hak etmiyor. Sefil bir şekilde artık öyle bir şekilde bırakıldı ki mevcut hükümet tarafından artık karnını doyuramıyor. Ya bu insanlarımızı biz bu şekilde bırakamayız, terk edemeyiz. Üreteceğiz, kazanacağız ve dar gelirli vatandaşımıza bu kazançtan destek olacağız. Mevcut belediyenin kaynaklarının beş katına çıkarmayı düşünüyoruz bu projelerimizde. Ve bu ülkenin kalkınması için gerekli olan üreten belediyecilikle fabrikaları inşa ettiğimizde, üretim yaptığımızda o zaman işte bu ülkenin kaderini değiştiririz. Ve bu bütün Türkiye'deki belediyelere de örnek olacak bir proje. Bizim üreten belediyecilik projemiz.